Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok önemli bir konu öğreneceğiz. Konu başlığımız nezaket kuralları. Hazır mısınız? Nezaket kuralları insanlarla güzel konuşmamızı sağlar. Bizi sevilen, saygılı ve iyi bir arkadaş yapar. İlk kuralımız selam vermek. Biriyle karşılaştığımızda merhaba demeliyiz. Şimdi hep birlikte söyleyelim. Merhaba. Ne kadar güzel duyuluyor, değil mi? İkinci kuralımız bir şey isterken lütfen demek. Mesela lütfen oyuncağını benimle paylaşır mısın? Lütfen demek sözümüzü sihirli hale getirir. Hadi deneyelim. Lütfen. Üçüncü kuralımız bir şey aldığımızda teşekkür ederim demek. Örneğin arkadaşımız bize kalem verdi. Biz de hemen teşekkür ederiz. Şimdi hep beraber söyleyelim. Teşekkür ederim. Dördüncü kuralımız yanlışlıkla bir hata yaptığımızda özür dilerim demek. Mesela arkadaşımızın ayağına bastık. Hemen özür dileriz. Özür dilemek kalpleri tamir eder. Hadi hep birlikte söyleyelim. Özür dilerim. Beşinci kuralımız birisi bize teşekkür ettiğinde rica ederim demek. Bu söz karşımızdakini mutlu eder. Şimdi siz de söyleyin. Rica ederim. Çocuklar, nezaket sadece sözlerden ibaret değildir. Güler yüzlü olmak da çok önemlidir. Mesela sınıfta konuşmak isteyen arkadaşımızın sözünü kesmemeliyiz. Yemek yerken ağzımız doluyken konuşmamalıyız. Oyuncaklarımızı paylaşmalıyız. Şimdi birlikte tekrar edelim. Merhaba. Lütfen. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Rica ederim. İşte bu sözler günlük hayatımızı güzelleştirir. Biz nazik oldukça dünyamız daha da güzel olur. Harikasınız çocuklar. Bugün çok önemli şeyler öğrendiniz. Siz kibar ve nazik çocuklarsınız.
Şimdi de nezaket şarkımızı dinleyip dersi bitirelim. Daha fazla ders videosu için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Yanlış yaptım dedim, özür dilerim. Ha ha, kalbim hafifledi, gülümsedim. Aha, bir şey isterken dedim lütfen. Arkadaşım mutlu oldu hemen. Nazik ol, nazik ol, güzel sözler söyle. Nazik ol, nazik ol, kalpleri sevgiyle doldur böyle. Yardım aldım dedim, teşekkür ederim. Aa, aa, yüzüm güldü, içim ısındı. Aa, oynamak için dedim, izin verir misin? Arkadaşım evet dedi, gülerek yanıma geldi. Nazik ol, nazik ol, güzel sözler söyle. Nazik ol, nazik ol, kalpleri sevgiyle doldur böyle. Özür dile, rica et, teşekkür et, izin iste. Nazik olunca dünya daha güzel işte. Nazik ol, nazik ol, güzel sözler söyle. Nazik ol, nazik ol, kalpleri sevgiyle doldur böyle.
Yeni videolar için abone olmayı unutma.